Nihilizm, bu kelimeyi duyduğumuzda aklımıza genellikle karamsarlık, boşluk ve anlamsızlık gelir. Ama ya size nihilizmin aslında bir karanlık değil, insanın anlam arayışında tuttuğu provoke edici bir ayna olduğunu söylesem? Çünkü nihilizm, hayatın bize hazır bir anlam sunmadığını söyleyerek tüm sorumluluğu yeniden bize, yani kendi omuzlarımıza bırakır. Nihilizmin temel cümlesi basittir. Hiçbir şeyin içsel bir anlamı yoktur. Bu ifade tarih boyunca birçok düşünür tarafından farklı şekillerde yorumlandı. Bazıları için bu yıkıcı bir düşünceyken, bazıları için ise insanı özgürleştiren bir fırsattı. Ama hangi açıdan bakarsak bakalım, nihilizm insanı hayatın özüne dair en derin sorularla yüzleşmeye zorlar. Nihilizmin kökleri aslında antik Yunan'daki sofistlere kadar uzansa da asıl yükselişi modern çağda gerçekleşti. Bilimin ilerlemesi, geleneklerin sorgulanması, sosyal yapıların kökünden değişmesi. Tüm bunlar insanların eskiden kesin ve mutlak sandıkları anlamları bir bir çatlattı. Artık hayatın nasıl yaşanması gerektiğini belirleyen tek bir yol, tek bir doğru kalmamıştı. İşte bu boşluk nihilizmin sesinin en çok duyulduğu yer oldu. Ve tabii ki nihilizm denince akla gelen en önemli isimlerden biri Friedrich Nietzsche'dir. Nietzsche'ye göre modern toplum eski değerlerini kaybetmiş ama yerlerine yenilerini yaratamamıştı. O meşhur ifadesiyle "Tanrı öldü." Bu söz ilahi bir varlığın fiziksel yokluğunu değil, eski inanç sistemlerinin artık hayatı anlamlandırmadaki gücünü yitirdiğini anlatıyordu. İnsanlık bir boşluğun ortasında kalmıştı. Bir anlam çöküşü yaşıyordu. İşte Nietzsche bu duruma nihilizmin yükselişi adını veriyordu. Ama durun, Nietzsche için nihilizm bir son değildi. Ona göre nihilizm, yıkılması gereken eski değerlerin ardından doğacak yepyeni bir anlamın başlangıcıydı. Bir nevi ruhsal temizlik gibi düşünün. Gereksiz, bize dayatılmış, çürümüş olan her değerin yıkılması ve yerini insanın kendi iradesiyle yarattığı değerlere bırakması. İşte bu noktada nihilizmin iki farklı yüzüyle karşılaşıyoruz. Birincisi pasif nihilizm. Madem her şey anlamsız, o zaman hiçbir şey yapmaya değmez. Bu düşünce insanı karamsarlığa, bir boşluğa, bir tükenmişlik haline sürükleyebilir. Ama bir de ikincisi var, aktif nihilizm. Bu yaklaşım hazır anlamların çöküşünü bir fırsata dönüştürür. Eskiyi yıkıp yeniyi kurabilme cesaretini gösterir. Kendi değerlerini, kendi anlamını yaratma gücünü ortaya koyar. İşte bu, nihilizmi yaratıcı ve özgürleştirici bir felsefeye dönüştüren şeydir. Çünkü anlamın yokluğu aynı zamanda anlam yaratma özgürlüğünü de beraberinde getirir. Peki bu felsefenin bizim kişisel hayatımızdaki yeri ne? Aslında hepimiz zaman zaman kendimizi hayatın ortasında anlamsız hissederiz. Günlük rutinler, başkalarının beklentileri, sosyal baskılar hepsi bir noktada zihnimizde o rahatsız edici neden sorusunu doğurur. Bu soru canımızı sıksa da aynı zamanda muazzam bir farkındalık yaratır.
Bize şunu düşündürür. Ben gerçekten kendi hayatımı mı yaşıyorum? Yoksa bir başkasının bana biçtiği anlamların içinde kaybolup gidiyor muyum? Nihilizmin en büyük katkısı belki de budur. Bizi rahatsız eder, sarsar ama sonunda uyandırır. Bize dayatılmış anlamların o ince kabuğunu kırar ve bizi kendi anlamımızı aramaya, kendi yolumuzu çizmeye iter. Bu yüzden nihilizm sadece bir karamsarlık felsefesi değildir, bir uyanıştır, bir sorgulamadır ve en önemlisi bir başlangıçtır. Evet, belki de hayatın doğuştan gelen içsel bir anlamı yoktur. Ama bu yaşamın değersiz olduğu anlamına gelmez. Tam tersine bu durum anlamın senden, benden, yani bizden doğduğu anlamına gelir. Senin seçimlerin, senin değerlerin, senin yolun, işte anlam budur. Ve belki de nihilizmin bize öğrettiği en büyük ders şudur. Boşluk ilk başta korkutucu gelebilir ama aynı zamanda inanılmaz derecede özgürleştiricidir. Çünkü boş bir sayfa üzerine yepyeni bir hikaye yazmak için en elverişli yerdir. Bu derin konuyu bizimle birlikte keşfettiğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu tür felsefi yolculuklardan keyif alıyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.